Zaten baksana be. Rexona'yla da uyumlu oldu. Onun da içine koyarsın. O zaman görüşürüz. Hoşça kal. Nazlı <laughs> erkek olabilir. Nazlı, evet. Katlanır mısınız efendim? Katlanırız. Seni <laughs> sevdikten sonra katlanırız. Sevdiksek Nazlıysa da katlanırız. <laughs> Asla yarı yolda bırakmaz sloganı kime aittir diyor. Rexona diyor. Koka diyor. Honda diyor, Mazda diyor. Tabii ki Rexona. Tabii ki Rexona. Alkışlar var. yolda bırakmaz. Kimleri gördük böyle? Alt dudağının titremesinden yeah. cevap veremeyenler. ismini sorduğumuzda harf isteyenler oldu. Gayet güzel ilerliyorsunuz. Hangisi ter önleyici olarak bilinir? Terlik, eter, vantilatör, deodorant. Ne diyoruz? Herkes derler. Der kokusunu reksiyon Şunu bir seyirciden duyalım efendim. Nedir bu sorunun cevabı? <laughs> Artık bir tanesini siz alırsınız. Koca sepet mi? Paylaşacağız. Paylaşırsınız. Fas dediler, etti 2, lokma çat, çat, çat. çat dediler, etti 3, lokma <laughs> Lokman Harbi. Hekim. Belki de hekimin ismi Lokman. Kızıma güveniyorum, A şıkkı diyorum. Ekin'e güveniyoruz, A şıkkına işareti koyuyoruz. Çok çok teşekkür ederiz. İyi alışverişler, güzel hafta sonları. Kendinize iyi bakın, Hoşça hoşçakalın.